Herkese merhabalar. Bugün uyandım. YouTube'a girdim. Televizyona baktım. Neyle karşılaştım? Tabii ki de Türkiye'nin gündemi. Ne olabilir daha başka diye bir yatışla sabah kalkıyorsunuz ve bebek çetesi. Yani nedir bu bebek çetesi? Hani yetişkinler bitti de bebeklere mi kaldık? Yani çocuk yapıyorsunuz, korkuyorsunuz. Okula gönderiyorsunuz, korkuyorsunuz. Yetiştiriyorsunuz, askere gönderiyorsunuz, işe gönderiyorsunuz, evlendiriyorsunuz, yine korkuyorsunuz. Çocuk yapmıyorsunuz, hayvan sahipleniyorsunuz, ondan da korkuyorsunuz. Bu ülkede yaşamak gerçekten çok büyük bir emek. Yani yaşayabilmek, hayatta kalabilmek takdire şayan bir şey. Ne oluyor bize? Belamızı mı arıyoruz? Bebeklerden ne istiyoruz? Başka gelir kapınız kalmadı mı? Ne yapıyorlarmış? Bebekleri hastanenin yoğun bakımına alıp yanlış değerler gösterip SGK'dan ödeme alıyorlarmış, ödenek alıyorlarmış falanmış filanmış. Gerek var mı? Ekmeğini buradan mı kazanıyorsun? Aldığın canlar, o çocuklar ölüyor. Değerlerini değiştiriyorlar, çocuklar ölüyor, yanlış ilaçlarla, yanlış şekilde tedavilerle ölüyor. Ne oluyor? Eline ne geçiyor? Kaç tane ah geçiyor eline? Kaç tane ah alıyorsun? Yani buradaki insanlar sessiz kalır da Yaradan sessiz kalır mı? Gerek var mı? Demek ki varmış. Neye gerek var biliyor musunuz? İlahi adalet. Şimdi bu adamlar yakalandı. Ne olacak? Nasıl bir ceza alabilirler? Aldıkları can karşısında nasıl bir ceza alabilirler? Bakın, demin gerek varmış cümlesini tekrar açıyorum. Bunu bir kişi yapamaz. İki kişi de yapamaz. 10 kişilik bir ekip hiç yapamaz. Bu bir çete. Bu ciddi bir çete. Ve bu insanların arasında hiçbirinde duygu ve merhamet yoksa demek ki yapılması gereken bir şeymiş. Demek ki bizde de duygu ve merhamet kalmamış bu ülkede. Bir değerler ölmüş. Ahlaki değerler ölmüş. Ya sen hayvanı öldürüyorsun. Tamam, vicdanın sızlamıyor, şerefsizsin. Kadını öldürüyorsun. Tamam diyorsun, kin duydun. Hiç aranızdaki diyalogdan dolayı nefret biriktirdin. Çocuk ne yaptı sana? Hadi diyelim babasına kinlisin, annesine kinlisin. Sırf 5 kuruş kazanacağım diye. Bu arada milyarları da vurmuşlar. Burunlarından fitil fitil gelir inşallah. Ne diyeyim? Yazık günah değil mi ya?
Şimdi bunları alacaklar içeriye. İşte cezaları tabii standart ceza ne olacak? Yatın kardeşim şu kadar sene. Çıkın elini kolunu sallaya sallaya. Bu çeteyi sen çökertmiş mi oluyorsun? Fikir var ortada, bir fikir. Bir gelir kapısı var. Biliyorsunuz ki bugün herhangi bir işe elimizi sürsek üstümüze yapışıyor. Ben daha evvelden herhangi bir mağazanın deposunda çalıştım. Bugün düşmez kalkmaz bir Allah bir işten atılsam, işsiz kalsam tekrardan ben bu işte deneyimliyim deyip girebilirim. Sıkıştığım zaman. Küçümsediğim bir iş değil ama yaptığım işlerin yanında yapmamam gereken bir iş. Ne olur insan bunu yapar, tercih eder. Ha bu ahlaksız bir iş değil, kıyaslamak için demiyorum. Ahlaksız zihniyetlere de bu bir çıkış kapısı. Kolay para kapısı. Aman deyip bir kere yapan adam bir kere daha yapar yani. Gözünü karartır. Yani gerçekten bu ülkede bir adım atmak çok zor. Bir adım. Ben bir erkeğim. Ben kendi adıma konuşuyorum. Siz varın kendi adınıza konuşun. Herkese sağlıklı, huzurlu günler.